Abdül. Her şey senin başının altından çıktı değil mi? Vahide'ye, Feride'ye ne yaptın?
Vahide mi?
Yalan söyleme Abdül.
Çek ellerini üstümden.
İstanbul'da trenden inmemişler. Söyle ne yaptın onlara?
Bırak beni diyorum sana.
Söyle gebertirim seni, söyle!
Zabitler tutun şu adamı.
Bırakın. Ben Pürtüşen Kaymakamı Dilaver.
Vali olarak Dimitri'yi serbest bırakırsam bütün dikkatleri üzerimize çekmiş oluruz.
Tek çare Dimitri'yi hapiste öldürelim. Bunun başka yolu yok.
Haklısınız. Gel.
Efendim, Pürsiçan Kaymakamı Dilaver Bey geldiler.
Aziz Kristof, şimdi beni burada görmez.
İçeriye geçin. Gelsin. Size nasıl yardımcı olabilirim Dilaver Bey?
Baba. Baba.
Oğlum. Oğlum. Hah. Baba yok. Ana var. Dede var, nene var değil mi?
Bizi unuttun mu abla?
Kızçelerim. Pembe tete, Emine tete var. Salt babişko yok. Hepsi var.
Demek Tıbbiyeli Mustafa'nın kız kardeşi Feride ve nişanlısı Vahide'nin muhtemelen kaçırıldığını ve bu işi Abdülbey'in planladığını söylüyorsunuz.
Evet.
Deliliniz var mı Kaymakam Bey?
Delilim yok. Ama söylediğim olaylar bunu doğruluyor Sayın Vali Yardımcısı.
Şüphelere göre hareket etmem maalesef mümkün değil Dilaver Bey.
Anlıyorum. Mazhar Paşa ile görüşmek istiyorum.
Paşa Hazretleri burada değil. Ama olsaydı bile onun da yapabileceği bir şey olamazdı. Çünkü Mazhar Paşa'nız Sadrazam Halil Rıfat Paşa tarafından görevinden azledildi. Şu anda valilik makamına ben vekalet ediyorum.
Oo, Tayyar, hop. Ha, hoş geldin Tayyar. Bak sana ne söyleyeceğim. Gel seninle değişelim. Sen Ramiz ol, ben Tayyar. Ha, ne diyorsun? Sabah olunca erkenden ü ürü ü ü ürü ü. Bütün gün gıt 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 gıt. Hepsi bu. Ha? Ne kadar güzel. Hiçbir şeyden haberin yok. Yampala gosti var.
Haydi Ramiz Efendi. Bırak Tayyar'ı da haydi gel sofraya oturalım.
Ha, iştahım kalmadı. Sen yersen ye Fatma.
Ben de dilim aç.
İyi bilirsin.
Bak ben ne diyeyim biliyor musun?
Söyle.
Hatice de ki yarın gidelim. Benim eşyalarımı hepsini toplayalım. Bir tek iğnem kalmasın isteyim dey.
Doğru söyle Hatice'm. Gidelim birden alalım hepsini.
Münasiptir değilsin.
Nasip.
Ne?
Vahide'yi de mi kaçırdınız?
Vahide mi?
Dilaver söyledi, Vahide'yi de kaçırmışlar.
Ne vahidesi?
Duydunuz mu konuşulanları?
Duydum, duydum. Artık yok ne lazım bekleyelim. Dimitri'nin ipi çekilsin artık.
Söyledim ya, babam görevinden azledildi. Yerine vekaleten Kristo bakıyor. O seni serbest bırakacak. Şimdi söyle neredeler?
Bir kere çıkam sonra.
Of Hasan of. Sen aptalsın de bana.
Yok abi öyle değil.
Söyle.
Öyle aptalsın.
Salak ben salak. Sen salaksın de bana. Söyle!
Süleym. Salaksın abi. Abi ben çocukları yatıram.
Ama biz çok eğleniriz. Ana biraz daha kalalım.
Sen kimsin be?
Hacı
Meyrem bir şey soracağım. Bu kızancıklar 5 tane değil miydi? Niye bu kadar fazla bunlar? Ben anlamadım.
Susun.
Ah Hasan ah. Bir zamanlar bu kızancıkların kahramanıydım ben. Kara kapaklıydım ben. Şimdi
Ah Hasan, ah.
ah Hasan ah.
Çocuklar, hadi.
Kalkın, hadi, hadi. Hadi kalkın, üzmeyin ananızı. Bir de okuma yazma bilmeyene cahil derler. Halbuki okuma yazma bilmek daha büyük cahillik. Ben okuma yazma bilmeseydim o mektubu okuyamazdım. Okumadığım için de Hatice'yi boşamazdım.
Bu Hasan da niçin böyle yapay? İnsan lazım bir kere meseleyi güzel anlasın. Güzelce anlamadan nasıl böyle bir şey yapar?
Öyle dede. Hasan eniştem evvel eski biraz tuhaf imiştir ama bu defa çok ileri gitti.
Ne olacak?
Valla bilmeyeyim ki Alex. Yarın gideceğim ablama eve yardım edem toparlayalım. Eşyasını, boçasını. İstememiş hiçbir şey bıraksın orada.
Hayırlısıyla.
Üf.
Ne oldu?
Çok fena koktu bu yemek.
Yok bir fena kokusu be kızım. Sen iyi misin ha?
Zarife ne oldu?
Alex ne oluyor?
Bilmem dede. Tarlada da fena açtı bugün.
Abi yeter artık, çok içtin.
Çok içtim ama sor bakalım neden içtim.
Bileyim mi abinin için içeysen?
Ben gideyim.
Nereye gideysen?
Karımın yanına.
Abi ne olur yapma.
Yaparım benim adım Hasan. Terzi Hasan. Hatice de benim karım. Öyleyse karımın yeri de benim yanım.
Abi sen Hatice'yi boşadın, hatırlamay mısın?
Ben bile bir şey demedim ama boşul boşul demedim.
Ne dedin?
Hatırlamayayım.
Abi sen çok sarhoşsun, hiçbir yere gidemezsin.
Çekil Meryem bak. Kalbini kırarım. Kırarım kalbini kırarım ya.
Abi otur oturduğun yerde artık. Hiçbir yere gidemezsin bu halinle. Teoka. Otur. İyi misin?
Çiçek.
Otur Zarife.
Zarife abla iyi misin?
İyiyim be Zarifecik. Bilmem niçin bugün bütün gün bulanayım midem. Sıkletten olabilir galiba.
Olabilir tabii.
Nasıl bulanı için be kızım? Böyle birdenbire mi? Ha?
Vallahi ne bileyim be dede, her bir koku bile midemi kaldırır.
Peki ya başın dönüyor mi?
Evet. Nereden bildin?
Zarife kızım. Hadi böyle uzan da bir muayene edeyim seni.
Yok be dede lazım değil, iyiyim, iyiyim. Çok iyiyim.
Haydi be kızım haydi. Uzan bakalım uzan.
Uzan uzan. Baksın dedim sana.
Ha?
Ay kızım.
Böyle mi yatam dede?
Öyle yat kızım.